Günaydın.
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 <laughs> Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim aşkım ya. Rüyamda çok e, değişik şeyler gördüm.
Ne gördün?
Hadiseyi. Hadiseyle mücadele ediyorduk.
Yok, hadise benimle alakalı.
Çok iyiydi.
Aşkım çok etmeseydin mücadele.
Bak çok iyiydi.
Yani ediyorduk işte aşkım. Yani sen misin ben miyim? Böyle bir şey yaptık.
Tabii ki, tabii ki sensin yani.
Aynen.
Tartışılmaz.
Evet, ben de öyle dedim. Falan bir mücadele, kabustu adeta.
Kabusa mı döndü?
Evet.
Sonra?
Öyle işte. Sonra ağlayarak böyle <gasps> kanter içinde uyandım.
Aşkım sen tartışılmazsın o konuda ya, biliyorsun.
Aşkım.
Tartışmaya açık değil.
Yani şimdi neyi hayal ettim uyanınca biliyor musun? Dedim ki şöyle dedim, isim vermeyeyim, bir sanatçıyı etiketliyorum.
Aa, haklı bu arada.
Sonra şöyle şöyle boynum kırılacak kadar böyle buradan hiç ayırmıyorum.
Haklı.
Hani hep onu seçiyorum yani falan. Sen ne yapardın diye düşündüm.
Boynu kırdık sen böyle düşündüğün için.
<laughs> Başı koptu.
Benim benim başım kopardı muhtemelen bu arada da.
Kafam koptu Mert.
Anladım ben neye taktığını ama sana göstermiştim hayatım onu. Senin fotoğrafın olsa senin fotoğrafına karşı yapardık onu, biliyorsun.
Aşkım bana göstermen e, mesele değil bu arada da. E, etiketlemen daha combo yani, anladın mı? Hani bak atarsın, hepimizin beğendiği ünlü sanatçı illaki vardır. Ütopik bir şey zaten ama tutup da etiketlemen, bir de hani görsün diye bu kadar mücadele vermen.
Üst üste iki tane beş yüz X
Anladın mı?
Görsün diye mi?
atmış Mert.
Hani bana, beni bana böyle çağdıştı, çağ, ne diyorum ben? <laughs> Bana böyle yansıttı yani.
Yanlış hayatım, görsün diye bir şey yapmam ben, biliyorsun.
Peki görüp yazsa falan.
Mesela.
Hangi hadise olduğundan bahsetmiş kardeşim.
Büyük hadise olur.
İşte hadise hadise yaratır yani.
Bir şey diyemiyorum.
Yazarsa programdan çıkar kardeşim.
Bak mesela ya iğrenç şakalar yani.
Sözleşmenin maddelerini düşünüyoruz şu an.
Ne diyor? Ne dedi duymadık.
Anladın mı?
Ne?
Biz yapsaydık kızlar evinden bu şakayı.
Arkadaşlar ben de sizin için böyle şakalar yapacağım artık.
Bize neler neler derdiniz.
Çünkü siz gerçekten şakanın dozunu çok aşıyorsunuz. Farkında değilsiniz.
Saygısızca bunlar.
Hayatım sakin sakin.
Size yapıldığında burada tepki yağdırırsınız. Anladınız mı? Esip gürlersiniz, erkeklik taslarsınız ama siz ne hikmetse bize önünüze geldiği gibi şaka yapabiliyorsunuz yani.
Aşkım direkt potaya çıkarırlar.
Kim veriyor bu yetkiyi
Direkt pota.
Ben Buse'ye hak veriyorum.
size?
Bence Buse'ye Buse'ye hak verdim şu an.
Direkt potaya çıkarırsınız.
Karım ya karım.
Ben Buse'ye hak veriyorum arkadaşlar.
Evet. Beyza iki şaka yapıyordu, direkt potaya çıkarıyordunuz. Ne oldu?
Asla ve katiyen böyle bir şeyi hiçbir erkek kabul etmez bu arada. Mert'cim seni kınıyorum.
O zaman niye yapıyorlar?
Aynen.
Hayatım o bir kere olur, bir daha olmaz, merak etme. Sen söyledin bana, bitti.
Ben hiç zannetmiyorum. Bence sen, senin tavrından dolayı yüz bulup yap- yapabiliyorlar bu şakaları.
Yok yok merak etme, bir daha olmaz.
Göreceğiz.
Kim ne şakası ya?
Sen de onu bir daha görmezsin o videoları. Rahat ol.